Arkadaşlar herkese hayırlı sabahlar. Ee, öncelikle <laughs> iki günden beri e, hem arayan hem mesaj atan tüm dostlarıma teşekkür ederim. Sağ olun, biraz hakikaten herhalde biraz vücudu yormuşuz. Ee, akşam iki, sabah yedi. üç dört aydan beri hem eğitimler hem trade, e, biraz yorgunluk geldi herhalde. Allah şükür biraz daha iyiyim ama e, tam toparlamış da değilim. O yüzden biraz kısa bir e, analiz olacak. Şimdi daha önce de söylediğim gibi özellikle dolar T L tarafında e, altı yetmişleri gördükten sonra biraz sağlam durmaya başladı demiştik. E, niye öyle demiştik? Çünkü dünyada dolar endekslerinde ciddi anlamda son on günden beri sert bir düşüş var. E, hem dolar endeksleri hem e, bizim daha çok T L'yi karşılaştırabileceğiniz U S D Z A R tarafında da aynı grafik var. Ama dolar T L'ye baktığınız zaman altı yetmiş ile altı seksen aralığında yataya bağlayan bir e, grafik söz konusu. Ve kendini yirmi günlük ortalamanın üzerine atmaya çalışıyor ama e, tabii hani dışarı konjonktürün böyle olmasından dolayı yukarıda çok fazla gidemiyor. Şimdi baktığınız zaman e, seans içi grafiklere şurada altı yetmişten beri gelen bir çıkış kanal e, desteğimiz vardı. Ve şu yukarıda altı seksenler kırılıp satış başlamıştı. Şu altı yetmiş dokuz elliye kadar geldik. Buradan e, gücümüz yetmedi. Ama gene söylüyorum, e, dolar endeksleri düşerken bizim buraya doğru bir atak yapmamız da ilginç. E, şimdi dolayısıyla geriye doğru dönüşlerde altı yetmiş altı önemli bir destek olarak bize gelecektir. E, bugün ve yarın. E, özellikle şu altı yetmiş üç doksan altı yetmiş dörtler diğer önemli ikinci destek olarak, altı yetmiş iki elli de diğer önemli destek olarak gelecektir. Yukarı hareketin hızlanması için yetmiş dokuz elli ama özellikle şu altı seksen seviyesinin üzerine geçilmeli. altı seksenin üzerine geçilmediği sürece, e, biraz daha yatay bant devam edecektir örme. Dediğim gibi orada da altı yetmiş altı ve altı yetmiş dörtler önemli destekler olarak karşımıza çıkacak. Bakalım, e, on günden beri, e, düşen dolar endekslerine rağmen düşmeyen dolar, e, ileriki günlerde, e, hani tekrardan altı seksenin üzerine atıp önce altı seksen dört daha sonra altı doksanlara doğru tekrar bir hamle yapabilecek mi? Açıkçası bunu göreceğiz. E, şu anda bir şey söylemek için erken. Sadece, e, grafiklerden, grafiklerin bize söylediği bu. E, biz de zaten buna farklı bir şey katmadan söylemeye çalışıyoruz. E, belki son zamanlarda, e, hani bu konuya çok değinmeye çalışıyorum arkadaşlar. E, biz yorum yapan insanlar, e, Gerçekten eğer teknik analiz yapıyorsak, e, ki ben bir trader'ım, sonuç itibariyle teknik analiz benim en büyük e, silahım. Teknik analizin en önemli şeyi objektif olmaktır. E, analizlerinizin içine siyaseti katarsanız veya hikaye uydurursanız o zaman teknik analiz yapıyor olmazsınız. E, o yüzden mümkün olduğunca objektif kalmaya çalışın. Olanı görmeye çalışın. E, hikayelere kulağınızı kapatın. E, siyaset yapan insanlara kulağınızı kapatın. Çünkü para önemli bir şey. <laughs> Bakın benim gibi sağlığınızı kaybedene kadar <laughs> uğra-, uğraşırsınız. Yani hakikaten düşündüğün zaman bugün hatta bununla ilgili bir video çekmek istiyorum. Yani Burak Aslan'ın bir günü nasıldır diye. E, hakikaten e, sabah yedi, akşam iki, e, beş saat uyku, hafta sonu eğitim, e, hakikaten yoruyoruz kendimizi ama en önemli şey de sağlık. İşte iki günden beri kafamızı kaldıramıyoruz. E, o yüzden paranız önemli. Paranıza yön verirken e, siyaset yapan, analiz yapmayıp sadece başka şeyler yapan adamlarla değil. Gerçekten çünkü para kıymetli. Hakikaten parasız da bir şey olmuyor çünkü hayatta. Ee, o yüzden mümkün olduğunca paranıza pulunuza sahip çıkın. Ee, ama tabii ki önce sağlığınız arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. Görüşmek üzere.